Alparslan.
Ne?
Bek gitme. Bekle, gelecekler.
Gelecek mi?
Evet, az kaldı.
Ne?
Az kaldı, gel.
Ne?
Nereye gidiyorsun sen? Nereye? <laughs> Ne oldu, korktun mu? Ah. Ne yaptı? Kavga ediyorlar. Alparslan kavga ediyor kediler. Alparslan.
Ne?
Alparslan. Alparslan.
Ne?
Ne? Alparslan, kedi geliyor.
Anne ben korktum.
Niye korkuyorsun sen? Kediden korkulur mu?
Niye hocam? Gel buraya.
O taşı bırak oraya. Niye atıyorsun? Ayıp ama. Sen de oynayacaksın. Hii, anahtarı attı. Al anahtarı çabuk. Atma. Kaybedersin anahtarı. Gitme, gel buraya. Alparslan. Hayır, öyle oynanmaz. Ne?
Nana ben ne yapacağım?
Arabamı mı alacaksın? Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Anahtarına gideceğim.
Anahtarı al gel.
Gideceğim.
Nereye gideceksin? Gel Alparslan.
Aç.
Gel.
Eve gidiyoruz.
Hayır.
Eve.
E, baban gelecek ya. Getir çabuk. Alparslan. Anahtarı getir çabuk.
Annene ki ki ki.
Ahmet geliyor hadi. Çabuk.
Annene gitti.
Özlem geliyor. Alparslan.
Bak annene acıdı.
Anneanne acıdı. Gel. Ne acıdı?
Annene acıdı.
Tamam gel. Alparslan.
Niye getireyim?
Gel gel.
Anne de anne de.
Ne at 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 at. Gel. Tamam geliyorlar geliyorlar hadi. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Heh. Yavaş. Hoppa. Yavaş. Geldiler mi? Geldiler mi Alparslan? Aa, Alparslan'ı kaçırıyorlarmış. Alparslan, kaçırıyorlar mı seni?
Baba geldi.